Arkadaşlar, soğanlı köfte kızartıyorum. Soğan, sarımsak, baharatlı böyle. Çok lezzetli oluyor böyle köfteler. Burada patatesi kızarttım. Görüyorsunuz, çok güzel. Burada da biber ve havuç kızartacağım. Daha sonra birleştireceğim. Afiyetle yiyeceğiz. Böyle güzel işte. Arkadaşlar, şimdi de havuç ve biber kızartıyorum. Burada köfteyi kızarttım, patatesi kızarttım. Havuç ve biber de kızartıyorum. Birleştireceğim. Sonra servis yapacağım. Herkese afiyet olsun. Kendinize iyi bakın. Burada kalın. Arkadaşlar, böyle biberle havuçları da kızarttım. Patateslerle köfteleri de kızartmıştım. Bunları bir de pilav yapacağım yanına. Sofraya servis yapacağım daha sonra. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Afiyet olsun.